Dolayısıyla bu gençler siz böyle zannediyorum neler yapıyoruz biz. Orada mesela bir an yapılmasını isterdik.
Bunu takibin noktasında da belki en fazla yük onlara düşüyor. Memleketime geldim. Aşağı yukarı memleketin sorunlarını biliyoruz. Memleketin her tarafında birbirine benzer sorunlar var. Ama buraya has sorunları bizzat o sorunları yaşayan, içinde olan muhtarlarımızla bir araya gelerek birebir onlardan dinlemek istedim. Batman'ın gündeminde ne var? En öncelikli sorunlar halkın birinci derecedeki temsilcileri olarak muhtarların gözünden, ağzından nedir? Onu bilmek istedik. İnşallah notlarımızı alacağız ve inşallah takipçisi olacağız. KDV'nin %8'den %1'e indirilmiş olması iyidir ama bize göre sadece gıda maddeleri değil. Bizim çağrımız başından beri şudur. Biz diyoruz ki bütün temel ihtiyaç maddelerindeki vergi sıfırlanmalıdır. Yani %1 değil. Hiç temel gıda maddeleri başta olmak üzere temel ihtiyaç maddelerine vergi alınmamalı diyoruz. Hatta bir şey daha söylüyoruz. Diyoruz şu anda toplanan vergilerin 3'te 2'si yaklaşık olarak dolaylı vergilerdir. Daha çok gelir elde eden ve servet biriktiren insanlardan vergi alınmalı. Yani insanlar harcarken vergi vermemeli. Şu anda en çok vergi harcarken verilen vergilerdir. Bu da yaklaşık olarak toplam vergilerin 3'te 2'sidir. Bunun da düzeltilmesi gerektiğini söylüyoruz.